LE MAN Servisten herkese merhaba. Aracımız Panamera Turbo S 4.8 bir motora sahip araç. Antalya'dan çekici ile geldi. Aracımız durduğu yerde amortisörleri çöküyordu, ön özellikle. Bunun neticesinde yaptığımız kontrollerde amortisörlerin hava kaçırdığını fark ettik. Önce kompresörü kontrol ettik. Kompresörümüz çalışıyordu. Bunun üzerine amortisörleri sökerek tamir işlemi gerçekleştirdik. Tamir işleminden de başarılı bir sonuç aldık. Dolayısıyla bu başarılı sonuç araç üzerindeki maliyeti epey düşürmüş oldu. Müşteri faydasına olan bir işlem oldu bu da. Normalde çok yüksek bedeller talep edilerek onarılabilen bu havalı amortisörleri uygun fiyatlarla tamir ettirebiliyoruz aslında. Dolayısıyla siz de aracınızda böyle bir sorun yaşıyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Aracın son hali de zaten gördüğünüz üzere gayet onarıma